Bir dakika dur dur, ben de bir açayım bu.
Söyle lan. Hadi Barış.
Hangisini söyleyeyim?
Güzel bir şey söyle hadi.
Baş, önce şeyi bir söyle.
Ya tamam, sen güzel bir şey söyle.
Bir tane söyleyeyim.
Tahir Uçar'dan onu bir söyleyelim biraz öncekini. Tabutumuz kondu taşa de.
Ben söyleyeyim bir tane.
Sus lan sen.
Anlı felek geri beni mi buldun? Bu kadar acıyan can mı dayanır? Vay ben öleydim. Anlı felek geri beni mi buldun? Bu kadar acıyan can mı dayanır? Vay ben öleydim. 8 aylık köpek yavrumu aldım.
Helal olsun lan bana.
Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? Gözüm yaşım akar, akar sellerim. Nerede?
Arada ziraat, ziraat arada.